Şimdi çekiyoruz değil mi? Evet. Rölanti için gördüğünüz gibi hareket şu. Bu rölantiyi ayarlayan arkadaş. Onu da olabildiğince pasından arındırdık. İduna kullandıktan sonra, İduna budur. Pas çözdürücüdür. Kullandıktan sonra iyicene güzel bir suyla yıkamak gerekiyor arkadaşlar. Bunu ihmal etmemek gerekiyor. Evet. Bakın. Şöyle göstereyim. Vida gevşetirseniz hafif hafif birazcık bu tarafa alıyor. Ne yapıyor? Idle'a düşüyor. Yani motoru rölantisini ayarlıyoruz buradan. Şimdi bunu toplayalım. Çok şükür dostlar. Bu da böyle, böyle, böyle. Arkadan contasını şey yapmadan, düşürmeden hafif şunu içine sokalım. Evet, evet. Şimdi buraya geliyoruz. Karbüratör bloğu. Duydunuz zilin sesini. Bugünlük neler yapmış olduk? Karbüratör temizliği, pompanın değişimi, teli söküp götüreceğiz. Yağ da değiştireceğim. Yağ şöyleymiş. Nasıl dökeceğim diyordum. Ağzını zaten böyle yapmışlar. Bu şekilde kolayca dökeceğiz. Fıstırttım mı? Şimdi yatay pozisyona geçeceğim. Fızlatacağım. Buji anahtarım yok. Buji anahtarı alınacak. Ya da şuralardan bulurum ben. Konu komşudan. Vidalarımızı gördüğünüz gibi parlattık. Şöyle. Bakın pompanın etrafındaki vidalar hep parladı. Güzel. Şimdi bunları da sökerim. Bunları da parlatırım. Bunlar da böyle kalmasın. Gaz böyle. Gaz telini oradan takarım. Daha sökmeme gerek yok. Gaz telimiz böyle, ucu kopuk. Bu tarafta da parçası olacak onun. Tam burada. Onu da şimdi çıkartırım. Adama götüreyim. Ucu da gördüğünüz gibi burası kopan kısım. Bunu alacağım şimdi buradan. Ama ve lakin birazcık şuradan gördüğünüz gibi çıkmıyor. Şu plastik parçayı ittirmem lazım ki çıksın. Bunu çıkartacağım şimdi. Karbüratörü toplamaya devam. Nasıl? Bir tık daha. Evet. Bu arada şeyi çıkarttım. <laughs> Yani bunun biraz bayağı bir uzundu aslında. Uzun olması lazım. Hayırlısı. Tamam. Gel bakalım abisi. Hop. Hop. Şükle.
Mis. Şimdi aşağı uçtu biliyorsunuz. Buranın kapağı. Gerizekalı gibi gidip şimdi onu alacağım. Of vallahi of yani ya. İçerisi nasıl? İçerisi gayet güzel. Bunun egzoz nerede? Egzoz. Egzoz. Neredesin? Neyse ya, bakacağım ya. Şurası da çok kötü. Burayı halletmem lazım. Var işi var daha. 2-3 gün sürer. 2-3 gün daha bakım yaparız yani. Neyse bunu hallettik. Buralar böyle kalsın. Benzin deposu da öyle kalsın. Şunu sökemiyorum çünkü gerizekalılar burayı sökmek için komple bunu kaldırmak gerekiyor. Şu taraftan bir tane hortum yapmışlar. Hortum şuraya dayanıyor. Çıkmıyor hortum. Gittik komşulardan şeyi bulduk. 5 numara. Bu 5 numara çok kullanıldığı için muhtemelen ben birisine verdim bunu. Ondan sonra unutuyoruz. Şurayı indireceğim arkadaşlar. Bir bir uğraşacağız. Burayı sökmekteki temel amacım impeller'ın var mı görmek. Olmadığını düşünüyorum ama egzoz soğutmalı diyor. Egzoz su götüren ne? Tamamen merak. Arkadaşlar bu motor Yamaha'nın İtalya'da ürettiği, vergiden kaçtığı falan bir motor herhalde. Öyle bir şeymiş. Çok güzel bir motor aslında. Çok memnunum. Ama işte bakımsız bıraktım ben bunu. Bakımsız bırakınca da tabii ki de böyle uğraşıyoruz. Yapacağız. İki tane daha aşağıda var. Ondan sonra görüşürüz. Dank dank dank. Böyle bir pislik. Burada başka sıkıntı göremiyorum. Normalde şurada motorlarda impeller var. Ama bunda yok yani. İmpeller yok. Şu yamuk. Bu nedir? Ne olabilir? Döndüren bu. Çıkardım. Şurası yamuktu, düzelttim. Egzozdan çok ses çıkıyordu. Muhtemel sebebi bu olabilir. Şu muhtemelen egzoz borusu. Benim anladığım. Şimdi ben bunu temizleyeceğim. Ondan sonra gres yağı süreceğim ucuna. Marine Grease. İşimiz uzun. Neyse ki gençliğimiz var. Kuyruk yağının kalanını boşaltıyorum. Sadece kıvama bakın. Geliyor. Geliyor. Böyle bir yağ yok arkadaşlar.
Muhtemelen içine deniz suyu girmiş bunun. Würth'ün marin gresi. Bu arkadaşı şaftı yağlayacağız buralarını falan. Açtığımız gibi bu da patlıyor. Hah. Biraz kıvamlanmış. Ben bunu aldım. Felaketti. Tüm şaftı böyle falan yağlayacağım şimdi, tamam mı? Elime alacağım çünkü. Kamerayı kapatacağım. Kameranın açısından çıkacak. Şöyle. Böyle çok güzel bir mavi rengi var. Her tarafını gresledim şaftın. Püzdür püzdür. Döndürüyoruz. Şu yamuktu. Bunu el yordamıyla düzeltebildiğim kadar düzelttim gördüğünüz gibi. Aynı hizaya getirdim. Şimdi takmaya çalışacağım. Muhtemelen takamayacağım ama. Evet. Buraya kadar sağ salim geldik arkadaşlar. Abilerim, ablalarım. Az yolumuz kaldı. Belki iş tutar mı? İş tutar mı? Tutar mı? Tutarsa çektirme yaparız. Yok, çok az daha gelmesi lazım. Lan bir dur durduğun yerde. Heh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi vura vura. Şeytan diyor indir motoru, dağından yere vur sok. Bununla uğraşıyoruz. Ya ucu ya. Sokacağım sokacağım. Evet, buraya kadar geldik. Herhalde şimdi sokturacağımdır. Allah belanı. Diş kaptı sandım, kapmamış. Şimdi kaptı. Hadi bakalım. Göster kendini dostum. Bizi yukarı katmanlara doğru çek. Çekici kuvvet burası aga. Orası. Öbür taraf boşta duracak. Onlar çek çek yukarıya. Oldu, bitti gitti. Zor. Zor dostum, zor. Ama hepsi birer ders arkadaş. İnsana şükür yaşıyorum dedirten şeyler de bugün. Evet. Vidalarla sıka sıka bitirmek üzereyiz. Bitiyor. Bu çakı gibi olan alyanlar da kaybetmemek için güzel de böyle dar alanlarda çalışması bayağı epey bir zor ya. İyi be. Gün batmadan şimdi şeyi de doldururuz. Kuyruk yağını da çalışılmıyor yani. Gördüğünüz gibi dönmüyor. Hah. Tamam. 0'a 0. Bu haldeyken çevirdim. Daha gentle bir şekilde akıyor. Hatta şuradaki şu şeyi şöyle yaparsam Better. Evet. İyicene fıcdır fıcdır şu leş gibi olan aksın. Bu iyi bir şey değil. Deniz suyu karışmış. Son buraya özel bir şırınga falan gerekeceği kanaatine vardım. O yüzden dolumu yukarıdan yapacağım. Şu alt olması lazım. İnşallah öyledir. Bakmadık, bunu da çıkardım. Sonra okudum. Manueli kaçırdık. Manuel Reis manueli kaçırdı. Hadi bakalım. İkisi de iki deliğe de oluyor çünkü. Neyse, bir daha su alırsa. Şimdi biz burayı kapadık. Bundan ben yağ dökersem hava alamadığı için ne olur? Olmaz. 100 mililitreymiş. Aşağıdan yukarıdan bir şey fark etmez herhalde ya o kadar da. Ha? Düzlediğimizde akmıştı. Onun kadar yapsam herhalde olur. Düzlediğimizde şu anda da akar herhalde. <laughs> Akacağına garanti ediyorum. Evet, akıyor. Harika. Sonra zaten ben bir daha çıkar bir daha bakarım buna ya. Bu buna olmuyor mu diyeceğim de ona da o olmaz zaten öyle bir şey olursa. Ama uzun olanın yukarısı olduğu kanaatindeyim. Oluyor zaten. Evet. Burada kendi içinde şeyi var. Bunların O-ring'i var. Okey gibi duruyor. Onu da sıktık. Onu da sıktık. Tamam. Bu da tutya oluyor. Tutyası var. Bitmemiş. Sadece üzeri kabarmış. Ben şimdi şurayı iyicene bir sileyim bakayım. Akma kokma bir şey oluyor mu? Geriye kalan aksamları toplayalım şimdi. Yağımızı değiştirdik. Şaftımızı gresledik. Vay anasını ya, ne çalıştım ya. Bujiyi de halledince o iş tamamdır. Yukarıya şimdi şu arka taraftaki siyah kapağın üstüne gideceğim, içeriden alacağım, onu takacağım. Şeyin, çiklenin gidiyorum. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Arkada müzik çalıyor. Oh, parıl parıl vidalarımız arkadaşlar. Abilerim. Şimdi şunları da sökeceğim. Mis gibi yapacağım onları da. Yemin ediyorum teknenin kendi motorundan <laughs> bakımı daha zor. Ufacık bir şey ama gebertti vallahi. Şu yağ şeyini sökmem lazım. Tankını. Bu yağ tankına ben de dolduruyorsunuz işte. Benzinle karıştırıyor onu. Karbüratör. Pompaya bak be. Yaz sezon bittikten sonra karbüratörde benzin bırakmayın. Benzini kesin. İçindeki benzini yakasana kadar dursun. Ya bazı motorlarda burada kesme şey oluyor. Onunla kesebilirsiniz. Bende ondan yok. Evet. <laughs> Evet. Küçük vidalar demiştik. Kendimize not. Bir tane vida kayboldu. Aşağı uçtuğu sırada yok oldu. Zaten küçük geliyordu ona. İyi oldu yani. Aa, 4 vida da buradaymış. Vidalar buradaymış. Tıkıtın tıkıtın. Sağ olsunlar, görüyorsunuz Instagram'dan bayağı hızlı takipleşme şansı var. Bunları online Instagram'da yayınlıyorum aynı zamanda. Oradan daha çabuk erişebilirsiniz. Ama Instagram YouTube'dan daha hızlı büyüyor. Böyle bir şey var. Orası daha erişilebilir herhalde insanlar için. Her gün girdiğimiz bir yer sonuçta. Videolardan çok Instagram'daki storyler izleniyor yani. Bir story atıyorum, 1500 kişi story izliyor. 2-3 gün çalışıp bir tane video yapıyorum, 1000 kişi zor izliyor. Oh, bu da bitti. Tamam, kapattık. Geriye ne kaldı? Tanklar kaldı. Şimdi şurayı temizleyeceğim. Ama onun için pontonun üstüne alacağım. Burada temizlemem, burayı batırır zaten. Şurayı leş gibi etti. Ben şimdi şuraları bir tık bir toplayayım. Uf, belim ağrıdı. Ha, vidalar vardı ya. Vidaları sökeceğiz. Vidaları sökeceğiz. Evet, bu vidayı kaybetmişiz. Muhtemelen bu da kayıp. Çünkü en fazla deniz suyuna maruz kalan bunlar. Zorlarsak ağzını yiyeceğiz. Biraz WD-40. Buradaki şey dağılmış ya. Conta dağılmış. Ondan böyle çok sert dönüyor. Yani birazcık gres süreyim de gres ne işe yarayacak? Ya rulman mı acaba? Var bir şey. Yani normalde şunu sıktığınızda, gevşettiğinizde bunun değişmesi lazım. Sonuna kadar ben bunu çıkarsam dahi herhangi bir şey yok. Sert yani. Çıkarttım. Lık diyor. Şimdi oraya marine grease sürelim biraz. Yani aldığımdan beri bu tekneyi bu sert olduğu için anlamıyor insan. Tabi zamanla ya yeni başlamışız. İnsanların kıçtan takmalarını görüyorsunuz. Abi bu böyle yumuşacık falan. Ondan sonra insan diyor ki vay, demek ki benimkinde bir şey var. Var. Buji nerede nerede derken şöyle bir şey <laughs> gördüm arkasında. Evet, bujimiz burada. Ama bujiyi çıkartacak güç, kuvvet. Evet, bugünlük bu kadar. Bujiyi sökemedim. Buji anahtarı lazım.
Bir de bu teli alacağız. Teli de gidip sanayiye çıkacağım. Ama artık gün batıyor. Ve benim halim kalmadı. Saat 1'den beri bununla uğraşıyoruz. En son şu arayı gresledim. Olmazsa bunu sökeceğim, şu parçayı. Oradaki rulmanları falan <laughs> değiştireceğim. Yapılamayacak bir şey yok yine gördüğünüz gibi yani. Şunu bile söktüm taktım. Normali çok kolay geliyor aslında. Benimki tutmuş mu ne olmuş orası artık. Zaten pervanenin dönüşü bile çok rahatladı yani. Tır tır. Şu an bakalım. Taktıktan sonra her şey değişecek. Bujimiz de şu. Bir kodu vardı onun. RZ7C. RZ7C. Champion'mış. Şimdi şuraları bir yıkacağım. Yerler falan rezalet. Bugünlük bu kadar. Sonraki günden görüşürüz yine.